Amerika'da bir evde oda tuttum, malum haliniz. Orada pansiyoner olarak kalıyorum. Ev sahibi Amerikan tarihi profesörü. Ara sıra mecbur ediyorum onunla konuşalım, biraz dilimiz alışsın diye. Bir gün dedim ki, bizim burada Türk kızları var. Dedim ki Türk kızlarına, ya siz de Amerikan kızları gibi beğendiğiniz erkekle evlenmeyi teklif edin efendim. Bana profesör dedi ki, ya Hüseyin dedi, sen dedi yanlışsın dedi. Amerikan kızları da teklif etmezler. Ama teklif etmeye zorlarlar dedi. Ve bunun üzerine ben ayeti kerimeyi anladım. Ve biyedihi ukdetün nikah diye ayeti kerime var. Erkeğin elinde nikah akdetmek erkeğin elindedir diye. Herkes konuşur. Büyükleri küçükleri konuşur. İslam dini insan tabiatına uygundur, değil mi? Ben de baktım, işte bu olayda Türk insanının, Arap insanının, Amerikan insanının bütün efendim gelenekleri, insanı, karakterleri hepsi birbirine uygun. Demek ki bizde de erkekler efendim teklif edecek. Bu demek Allah'ın kanunu, Allah'ın tabiat kanunu başka yerdeki kızlara onlar da teklif, onlar gene erkek erkeğe teklif edecek. Anladın değil mi? İşte ben olaylardan giderek Kur'an'ı anlamaya çalıştım. Hala anlamaya çalışıyorum. Hala bugün, yani 2-3 hafta önce yeni bir ayet-i kerimenin manasını tercüme ettiğim halde manasını yeni anladım. Anlamak ayrıdır, bilmek ayrıdır, anlamak ayrıdır. Anladın değil mi?